Üçüncü tur üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz isteyen Mesut Dedeoğlu, Kahramanmaraş Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu tasarısı kapsamında Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı ile Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygılarımla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, iki bin on üç yılı Merkezi Bütçe Tasarısı A K P hükümetinin on birinci bütçesidir. Bütçeler devletin hangi alanlara ne kadar kaynak ayırdığını ve hangi alanlara ne kadar kaynak sağlayacağını göstermektedir. A K P hükümetinin on birinci bütçesi de daha önceki bütçeleri gibi tamamen vergiye dayalı kaynaklar üzerinde hazırlanmış durumdadır. Hükümet bu kaynakları toplumun günlük hayata kullandıkları pek çok ürüne zam yaparak sağlamayı planlamaktadır. Hükümetin gelir kaynaklarının en başında akaryakıt zamları birinci sırada yer almaktadır. Türkiye bu nedenle son on yıldır dünyanın en pahalı akaryakıtını kullanmaktadır. A K P iktidarı iki bin ikide bir nokta altı lira olan benzinin litre fiyatına yapılan son zamlardan sonra dört nokta yetmiş altı liraya yükseltmiştir. Hükümet sadece akaryakıta zam yapmakla kalmayıp bütçe öncesi ve sonrası sürekli olarak pek çok ürüne zam yapmaya başlamıştır ve devam etmektedir. Hükümet bütçe açıklarını zam yaparak vatandaşların sırtına yüklemeyi adeta alışkanlık haline getirmiştir. Bütçe öncesi ve sonrası yapılan yüksek oranlı zamlarda da bunun açık bir göstergesidir. Memur maaşlarına bütçe dengeleri bozulur gerekçesiyle dört artı dört oranında zam yapan hükümet, iki bin on iki yılı içerisinde elektrik fiyatlarını yüzde yirmi bir, doğalgaz fiyatlarını da yirmi dokuz nokta üç ve L K B fiyatlarını da yüzde yirmi beş nokta dokuz oranında artırmıştır. Motorlu taşıtlardan alınan vergileri artıran hükümet, tapu işlemleri üzerinden alınan binde on altı nokta beş oranındaki harçları da binde yirmi olarak yeniden düzenlemiştir. Yapılan bütün bu zamlar piyasada ürünlere kısa sürede yansımış ve fiyatları artırmıştır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümet bu bütçede de geçmiş bütçelerde de olduğu gibi işçiyi, memuru, emekliyi, esnafı, çiftçiyi, asgari ücretliyi ve dar gelirliyi unutmuştur. Bu durumda Kahramanmaraş ilimizde de yıllardır ağır aksak devam eden yatırımlar iki bin on üç yılı içinde de kaynak sıkıntısı nedeniyle tamamlanamayacaktır. Kahramanmaraş devlet yatırımı beklemektedir. Kahramanmaraş devlet tarafından hatırlanmayı beklenmektedir. Hükümet tarafından uygulanan yanlış ekonomi politikaları ülkemizde açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşayan kişi sayısını da sürekli olarak artırmaktadır. Başta asgari ücretliler olmak üzere çalışanların ve emeklilerin büyük çoğunluğu açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmişlerdir. Ekonomi konusunda ülkemizde bunlar yaşanırken A K P hükümeti tarafından izlenen yanlış politikalar terör olaylarını halen ülkemizin en önemli meselesi yapmaya devam etmektedir. Terörle mücadelede görevli kurumlar arasında koordinasyon sağlanamadığı gerekçesiyle hükümet iki bin on yılında İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı'nı kurmuştur. Hükümet o dönemde hazırlamış olduğu kanun tasarısının gerekçesinde koordinatörsüzlükten bahsederekten terör konusunda verimli çalışmayı amaçladıklarını belirtmişlerdir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümet neredeyse sekiz yıl çalışmış olduğu mevcut teşkilatlarını verimsiz bulmuştur. İlk olarak iki bin on yılı içerisinde İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulan Kamu Düzenliği ve Güvenliği Müsteşarlığı daha sonra iki bin on bir yılında yapılan bir değişiklikle Başbakanlığa bağlanmıştır. Kamu düzeni ve güvenliği ülkemizde her yıl artan terör olayları konusunda gerçekten önemli bir ihtiyaç olarak karşımızda durmaktadır. Bu kuruma gerçekten ülkemizde çok büyük görevler düşmektedir. Hükümetin bu kurumu daha etkin çalıştırması konusunda kamuoyunda büyük bir beklenti vardır. Fakat hükümet tarafından terörle mücadele yerine müzakerenin tercih edilmesi bu beklentileri kısa sürede hayal kırıklığına uğratmıştır. Hükümetin açılım konusunda başlatmış olduğu politikalar ve izlemiş olduğu yol terörü azdırmıştır. Her seçim öncesi açılım politikasından geri adım atan hükümet, seçmenin oyunu aldıktan sonra seçim sonrası yeniden açılım politikalarını sürdürmüştür. Uygulanan açılım politikaları adım adım Türkiye'yi bölmeye götürmektedir.
Uygulanan bu açılım politikalarından vatandaşlarımız rahatsızdır. Gelinen bu noktada hükümet tarafından terör konusunda mücadele yerine müzakerenin tercih edilmesi de ülkemize bölücü terörü bitirememiştir. Tam tersine terörü daha da artırmıştır. Yapılan araştırmalar da bunu göstermektedir. Son on yılda toplam bin yüz altmış üç güvenlik görevlimiz bölücü terör örgütü tarafından haince şehit edilmiştir maalesef. Ülkemiz terör konusunda ağır bedeller ödemeye devam etmektedir. Açılım politikaları Türkiye'yi terör konusunda daha da kötü bir noktaya götürmüştür. Hükümet bölücü terörle daha etkin bir mücadeleyi derhal başlatmalıdır. Terör mutlaka bitmeli, ülkede huzur ve güven ortamı yeniden kavuşmalı ve bu sağlanmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı bütçesi konusunda da değinmek istiyorum. Ülkemizde heyelan, deprem, sel gibi afetler sık sık meydana gelmekte ve bu olaylarda çok sayıda can ve mal kaybı yaşanmaktadır. Ülkemizde çok sayıda şehrin yerleşim alanı da coğrafi konum itibariyle zaten deprem kuşağı üzerinde yer almaktadır. Bu illerden biri de Kahramanmaraş'tır. Bugüne kadar ülkemizde meydana gelen depremlerde çok sayıda can ve mal kaybı meydana gelmiştir. Bu nedenle afet ve acil durum hizmetleri ülkemizde büyük bir önem taşımaktadır. Bu hizmetler yetişmiş insan gücü ve modern araçlarla en hızlı bir şekilde verilmelidir. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, beş bin dokuz yüz iki sayılı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Teşkilat ve Görevleri hakkında kanunla Başbakanlığa bağlı olarak kurulmuştur. Türkiye Acil Durum Yönetimi Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı, Sivil Savunma Genel Müdürlüğü ile Bayındırlık ve İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü de aynı yasanın on sekiz maddesi ortadan kaldırılmış ve yerine İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü kurulmuştur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hemen hemen aynı amaç kapsamda kurulan bu iki kurumda çalışanlar arasında çeşitli sıkıntılar yaşanmaktadır. Kökleri eski, kuruluşu yeni olan İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışan personelin en büyük sorunlarından birisi de kurumun fiziksel olarak ayrı ayrı çalışmalarıdır. Bu müdürlüklerin mali yönden özel idarelere bağlı birimler olması birçok sıkıntıyı da beraberinde getirmektedir.
beş bin dokuz yüz iki sayılı kanuna göre Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışan personelin maaşları Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'na ait bütçeden karşılanırken giderleri de il özel idare bütçesinden karşılanmaktadır. Bu kanuna göre özel idareler kendi personeline vermiş olduğu sosyal yatırımlar, yardımları İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde çalışan personeline de vermek zorundadır. Bu konudaki sorunlar yargıya da taşınmış durumdadır. Görevde yükselme pek çok kurumda olduğu gibi bu kurumda da yapılamamıştır. Bu kurumda çalışan bazı memurlar özel ücret alırken genel idare hizmetleri sınıfında çalışan personel bu ücretten mahrum kalmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümetin iki bin on üç bütçesini ülkemizde sorunlara çözüm üretemeyecek, yatırım ve istihdam sağlayamayacak bir bütçe olarak görüyoruz. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.